Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Haftanın en dikkat çeken dizilişlerine bakalım arkadaşlar. Fakat dizilişlere geçmeden önce uzun süredir gelmeyen 4-2-4 dizilişi yine gelmedi. Sağa çıktı, sola çıktı. 2 santraforlu 4-2-4 yine yok. Mesela 4-1-2-3 dizilişi de uzun süredir gelmiyor. Yorumlarda bazen arkadaşlarımız sormakta. Oyunda var ama oyunda ofansif orta sahalar ve açıklar ileride. Biraz daha geride olsun istiyorsak iki ofansif orta sahalı açıklı diziliş ne yazık ki uzun süredir gelmiyor. Eskiden Sepan SC kullanıyordu. Ondan sonra herhangi bir takım kullanmadı. Peki bu haftanın dikkat çeken dizilişlerine baktığımızda Real Madrid takımının dizilişi değişti. Temel takım ayarlarından Avrupa İspanya Ligi'ne geçiş yapalım. Real Madrid, Madrid, Chamartin B iki ofansif orta sahalı santraforlu dizilişe geçti. Dizilişi değiştir varsayılan dediğimizde 4-2-2-2 dizilişi hemen şöyle uygun bir kadro oluştursun oyun. Ofansif orta sahaları istersek göbek yapabiliriz. Dostları da göbek olarak değiştirebiliriz. Son dönemlerin çok sık kullanılan dizilişlerinden birisine bakalım. 4-3-1-2'nin kanatlı versiyonu. Şimdi oyunda 4-3-1-2 var. Fakat göbekleri kanat yapamıyoruz. Fakat son dönemlerde şu göbekleri biraz daha kenar açılmış hali, kanat yapabildiğimiz hali sıklıkla kullanılmakta. Şöyle birkaç tane takım var. Ben bir tanesini sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şili'ye gideceğiz. Güney Amerika. Burada şu Betsson, Campeonato Betsson yazana tıklayalım. Burada iki tane takım kullanıyor. Mesela şu La Calera R takımı ya da Vina del Mar. Mesela Vina del Mar'ı seçtiğimizde kanatlar göbek gibi geliyor ilk başta. Dizilişi değiştir varsayılan. Ama istersek bu göbeği kanat yapabiliriz. Hatta sol tarafı da değiştirelim. Otomatik seç diyelim. Oyun bir kursun. Kanatlı 4-3-1-2 dizilişi. Mesela orada yine Şili'de bir tane daha takım var. Fakat tıpatıp aynı. Herhangi bir değişiklik görmedim ben. Mesela defansif orta sahası ya da ofansif orta sahası ileride geride, kanatlar birazcık merkezde mi diye baktım. Tıpatıp aynıydı. Güney Amerika şu La Calera R takımı. Şimdi bu diziliş böyle. Hemen değiştirelim. Herhangi bir farklılık olmadı gibi. Değil mi? Ben bakıyorum ama aynı, tıpatıp aynı gibi görünmekte. Oyundaki 4-3-1-2'den biraz daha farklı 4-3-1-2'ler de var. Ben bir tanesini paylaşayım istiyorum arkadaşlar. Şimdi oyundaki 4-3-1-2 bu şekilde. Hatta şöyle bir düzenleyelim. Dizilişe baktığımızda böyle. Takımımızı değiştirelim. Temel takım ayarları. Japonya'ya gideceğiz. Oitinalı bir takım adı vardı. Asya Okyanusya. Japon 2. liginde mi 1'de mi? Oitinalı bir isim. Burada Oita Trinita. Varsayılan dediğimizde bunun 4-3-1-2 ise biraz daha farklı. Ofansif orta saha geriye geldi. Orta sahadaki futbolcuların aralarındaki mesafeler de bu şekilde. Yani ortadaki o dörtlü biraz daha farklı duruyor. Belki 4-3-1-2'nin farklı şeklini arayan arkadaşlarımız varsa bunu da deneyebilirler. Ofansif orta saha biraz daha geriye geliyor. Yorumlarda bazen arkadaşlarımız 4-2-1-3'ün farklı versiyonunu sormakta.
Hatta Zambiya milli takımının dizilişiyle de maç oynamamızı öneren arkadaşlarımız da vardı. Oyundaki 4-2-1-3 bu şekilde. 4-2-1-3 kullanan sadece Zambiya milli takımı var. Milli takım olduğu için de kolay kolay değişmiyor arkadaşlar. Farklı 4-2-1-3'ler de epeydir gelmiyor. Keşke değişik 4-2-1-3'leri de görsek. Zambiya milli takımına da şöyle bir baktığımızda en aşağının en altın bir üstünde varsayılan dedik. Zambiya'nın 4-2-1-3'ünde de açıklar biraz daha geriye gelmiş oldu. Oyunda bulunan dizilişlerden birisine bakalım arkadaşlar. 5-3-2 diye geçen şu dizilişimiz. Bundan daha farklı 5-1-2-2'ler var. Hatta şu futbolcuları ofansif orta saha yapalım. Şimdi oyundaki 5-1-2-2 dizilişi bu şekilde. Fakat dedi ki ya bu orta sahadaki futbolcular birbirine biraz daha yakın olsun. Mesela Gaziantep Futbol Kulübü'nün dizilişi bu hafta o şekilde. Aşağıda Gaziantep Futbol Kulübü. Varsayılan dediğimizde Gaziantep'in 5-1-2-2 dizilişi orta sahası birbirine daha yakın şekilde. Hani bu daha fazla tercih ediliyor. 5-1-2-2 kullanan arkadaşlara da bazen denk geliyorum. Sıralamada çok iyi sıralamaya sahip arkadaşlar da olmakta. Savunma çok sağlam. Hatta beşli savunmayla oynayıp hücum düzeyini 1 ya da 2 arttıran arkadaşlarımız da var. Yani daha fazla hücum yapıyorlar ya da geriden bir stopere de yollayabiliyorlar. Ben çok fazla oynayamıyorum ama bu dizilişte de etkili oynayan arkadaşlarımız bulunmakta. Oyundaki 4-4-2 dizilişi bu şekilde ama şu kanatlar biraz daha merkeze gelsin. Hatta şu oyuncular geriye gelsin istiyorsak uzun süredir Uruguay milli takımı mesela o şekilde birkaç tane milli takım bulunuyor. Ben Uruguay'ı göstereyim arkadaşlar. Güney Amerika milli. Buradan Arjantin'de santraforlar yan yana değil, bir tık çapraz konumlanıyor. Uruguay'da iki santrafor yan yana. 4-4-2'yi bu şekilde oynamak isteyen arkadaşlarımız da Uruguay'ı ya da Kore Cumhuriyeti'ni de seçebilirler. Yorumlarda bir arkadaşımız Kore Cumhuriyeti'ni önermişti. Hemen onu da göstereyim. Aynı olması lazım ama bir yine de bakalım. Milli Kore Cumhuriyeti, Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti değil de doğrudan Kore Cumhuriyeti olması lazım. Kore Cumhuriyeti de yine aynı şekilde herhangi bir farklılık dikkatleri çekmedi gibi görünüyor. 3 stoperle oynamayı seviyorsak arkadaşlar 3 stoperle en dikkat çekici dizilişlere baktığımızda Japon 2. ligindeki Roasso Kumamoto varsayılan dediğimizde Roasso Kumamoto açıklı, kanatlı, ofansif orta sahalı, hücum tarafı çok keyif verecek bir dizilişi kullanıyor. Milli takımlar içerisinde de Irak milli takımı 3 ofansif orta sahalı diziliş kullanmakta. Tek 3 ofansif orta sahalı dizilişi kullanan takım Irak milli takımı. Milli başka 3 ofansif orta sahalı yok. Keşke hani dörtlü savunmalı 3 ofansif orta sahalı diziliş gelse. Varsayılan dediğimizde Irak'ın şu orta sahasını ofansif orta saha yapıyoruz. Ben denedim ama Savunmada çok sıkıntı yaşıyorum. Otomatik seç şöyle de yapalım. Uzun süredir bu şekilde. Milli takımların dizilişini de Konami epeydir değiştirmediği için yine böyle uzun süre devam edebilir bu dizilişler. Haftanın dikkat çeken dizilişleri. Yorumlarda en çok sorulan dizilişleri bunlardı arkadaşlar. Kullandığınız diziliş, takım oyun tarzı, menajer, oyuncu tercihleriyle alakalı yorum ve görüşlerinizi, bilgilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.